Yusuf Kaplan, Asıl iş şimdi başlıyor. Taze bir heyecan dalgası şart. Bu referandum sürecinde şu anlaşıldı. Nihayet Türkiye prangalar ülkesi. İki asırdır belimizi büküyor, önümüzü tıkıyor bu prangalar. Hem bürokratik vesayet hem de kültürel vesayet sistemi şeklinde kurgulanan bu prangalar ülkenin enerjisini, birikimini, iddialarını, dinamizmini su gibi harcıyor. Oysa kaybedecek vaktimiz yok bizim. Türkiye'nin önü açıldı. Bu referandumla birlikte Türkiye'nin önü açıldı. Hep birlikte kenetlenerek geleceğe yürümeliyiz. Bunun için de Türkiye'yi dün tam bin yıl olduğu gibi yarın da yeniden insanlığın güven adası, umut kıtası haline getirmek için gece gündüz çalışmakla mükellefiz. Ve insanlığı savaşların, işgallerin eşiğine sürükleyen varoluşsal felaketten çıkaracak, herkese hayat hakkı tanıyacak, bütün farklı kesimleri, inançları, düşünceleri kucaklayacak uzun ve zorlu hakikat medeniyetinin inşası yolculuğuna odaklanmak bizim yegane vazifemiz. Bu medeniyet yolculuğunu bizden başka başlatacak, omuzlayacak ülke kalmadı neredeyse şu çorak dünyada. Evet, bu referandumla birlikte Türkiye'nin kendi kaderini kendi çizebileceği kapılar açıldı ilk kez. Türkiye'nin temel varoluşsal sorunlarını masaya yatırma, kısa, orta ve uzun vadeli kalıcı çözümler ortaya koyma ve bunları adım adım uygulamaya koyma zamanı şimdi. Asıl iş şimdi başlıyor. Evet, asıl iş, asıl zorlu ve umut dolu yolculuk şimdi başlıyor. Referandum sürecinde bütün emperyalist ülkeler inanılmaz bir Türkiye aleyhtarı propaganda yürüttüler. Maşa olarak kullandıkları FETÖ'den P K K'ya kadar bütün terör örgütlerini Avrupa ülkelerinin göbeğinde Türkiye aleyhine örgütlediler. Bu millet bu iğrenç ve barbar karalama kampanyasını yutmadı. on altı Nisan'da Avrupa'ya gerekli cevabı vermiş oldu. Referandumdan üç ay önce sistem değişikliğine destek yüzde yirmi sekiz civarındaydı. Karşı çıkanların oranı da bir hayli yüksekti, yüzde yetmiş iki. Ama üç ay gibi kısa bir sürede millet meseleyi kavramakta gecikmedi ve referandumu destekledi. Birkaç ay daha süre olsaydı muhtemelen destek daha büyük oranda gerçekleşecekti, yüzde altmışları geçecekti. Hayırlısı artık. Vardır bunda da bir hayır diyeceğiz. Büyük varta atlatıldı. Tünelin ucu gözüktü. Şimdi önümüze bakma vakti. Devasa, köklü meselelerimiz var bizi bekleyen, üzerine kalıcı şekillerde gitmemiz gereken. İki tehlikeli süreç. Referandumun kabul edilmesinden sonra iki tehlikeli süreci devreye girdirecekler şer güçler ve şebekeleri. Bir yandan ülkeyi genel bir kaos ve terör ortamına sürüklemeye, öte yandan da İslami kesimleri birbirine düşürmeye çalışacaklar. Türkiye'nin prangalarından kurtulma mücadelesini bu tür tezgahlarla akamete uğratma savaşı verecekler. Ülkede İslami kesimler arasında, cemaatler arasında, cemaatler ve bazı S T K'larla hükümet arasında fitne fesat tohumları eken kişilere, çağrılara izin verilmemeli. Öyle anlaşılıyor ki önümüzdeki süreçte Türkiye'nin ruhunu oluşturan, omurgasını kuran İslami oluşumlar, bu oluşumların önde gelen kişileri, ülkenin önünü açmak için gecesini gündüz yapan yazarlar, fikir adamları hedef tahtasına yatırılmak, iğrenç bir fitne fesat ortamı oluşturulmak isteniyor. Buna izin veremeyiz. Sağduyumuzu, basiretimizi ve ferasetimizi kuşanarak Bu tezgahları püskürtmek zorundayız. Öncelikle önümüzdeki bu çakıl taşlarını temizlemeliyiz. Ülkeyi kaosa sürüklemek isteyen fitne fesat şebekelerini tetikçi tiplere kale almamalı, gerekli uyarıları yapmalı, önlemleri almalıyız. Ülkede genel bir kaos ve terör ortamı oluşturmaya çalışan şebekelere de asla göz yummamalıyız. Toplumun bu konuda sürekli teyakkuz halinde olmaya, barış, huzur ve kardeşlik ortamını bozmaya çalışan her tür kişi ve girişimlere karşı uyanık olmaya çağırmalı, devlet olarak bunlara karşı da her türlü önlemi almalıyız. Medeniyet fikri, heyecan dalgası ve milli seferberlik. Bu iki yakıcı sorunun fitne fesadın önlenebilmesinin öncelikli yolu toplumun kenetlenmesinden geçiyor. Aynı hedeflere kilitlenmesinden. Burada iktidara önemli görevler düşüyor. Toplumun önüne hedefler konulmalı. Toplumda her alanda hem güven ortamı tesis edilmeli hem de toplum işine gücüne bakmalı, geleceğe odaklanmalı. Gerilimler, gerginlikler, fitne fesat ülkenin gündemini belirlememeli. Bizim ülkenin önünü açacak köklü projelerimiz, hedeflerimiz toplumun bütününde bir heyecan dalgası oluşturacak. Kenetlenmeyi sağlayacak şekilde topluma aktarılmalı, ülkenin gündemini bunlar belirlemeli. Toplum bir seferberlik duygusuyla bu hedeflerin gerçekleştirilmesine yoğunlaşmalı. Eğitimde, kültürde, fikirde, medyada, sanatta, gençlik alanında atmamız gereken devrim niteliğinde adımlar var. Toplumda bu alanlarda seferberlik duygusu oluşturulmalı. Bu seferberlik duygusunu kazandıracak şey, eğitim, kültür, düşünce, sanat, medya ve gençlik alanlarında ülkemizin, bölgemizin ve zamanla insanlığın önünü açacak bir medeniyet fikri topluma dalga dalga yayılmalı. Bunun için gerekli adımlar geciktirilmeden atılmalı, gerekli kurumlar daha fazla geç kalınmadan atılmalı. Evet, asıl iş, asıl zorlu ve umut dolu yolculuk şimdi başlıyor. Hepimiz bu yolculuğu gerçekleştirmenin heyecanını hissedebilmeliyiz. İliklerimize kadar vesselam. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.